Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Kar Vadisi'ni yapacağız. Görmüş olduğunuz gibi e, hepsini tamamlayacağız sizlerle beraber. Fakat ben size şunu göstermek istiyorum. Mesela bu yemeği çıkaramıyor musunuz? A, A, B'ye basılı tutun ve bunu tamamlamış oluyorsunuz arkadaşlar. Bakın alınabiliyor öyle. Gerçekten çok güzel bir şey koymuşlar oyuna. Ee, bir tane daha bir şey var aslında. Buradayken onu da göstereyim. Şu şelalenin arkasına gidin ve burada gizli bir kapı göreceksiniz. Bu kapıdan e, girin o gizli yere. Ve görmüş olduğunuz gibi bizim bu civcivin civciv midir artık nedir bilmiyorum ama annesi gibi bir şey biri var. Annesi sanırım. Neyse biz Kar Vadisi'ni yapacaktık arkadaşlar. Kar Vadisi'ni yapalım sizlerle beraber. Takılı kaldım, olamaz. E, kuzenimin bana e, kuzenime olduğu olan şey bana da oldu arkadaşlar. Ben buradan çıkıp sizlerle beraber olacağım arkadaşlarım. Şimdilik e, çıkamıyorum. Kaldım burada. Şimdilik videoyu durdurmam lazım çünkü benim buradan çıkmam lazım. Şimdilik bay bay. Arkadaşlar sonunda çıktım. Vallahi çok zordu. Neyse siz benim gibi e, orada takılı kalmayın. Ve ben size göstereyim şimdi Kar Vadisi'ndeki ayıları. Kar Vadisi'ndeki ayılara geçelim şimdi. Çünkü zamanımız kısıtlı arkadaşlarım. Önceki bölümde biraz solgunmuş gibi konuşuyormuşum arkadaşlar. Gerçekten çok özür dilerim. İlk şey, buradaki ayıdan başlayacağız. Buradaki ayı çünkü çok kolay bir yerde ve bulunabilir. Ben bir tane ayıyı atladım ama. Yani en kolay ayıyı atladım arkadaşlar. Siz beni, beni dinlemeyin. Dinlemeyin. Dinleme. Dinleme. Otur yerine çocuğum. Der, demeyin. Demeyin sakın bak. Yapmak birazcık zor. Yani çok zor da değil. Ay ay. Ben çok yanlış yapıyorum. Sonra da kötü oluyor oraya. Arkadaşlar bu şekilde bunu buraya, bunu buraya, bunu buraya, bunu buraya, bunu buraya, bunu buraya derken olmadı.
Böyle yapsak mesela. Sonra bunu buraya alsak, bunu, bunu buraya getirsek. Buraya yapsak, bunu buraya yapsak, bunu buraya yapsak. Bunu buraya yapsak. Buraya yapsak, bunu buraya yapsak. Yapsak. Arkadaşlar ben burada çok zorlanıyordum eskiden. Şimdi biraz çözdüm olayı. Çünkü basitmiş aslında yani. Benim zor sandığım şey aslında basitmiş. Yani basitmiş. O şey o derecede basitmiş. Ben aa, yine bu, bu parça buraya gitti. Ben e, ne yapacağım şimdi? E bu parça buraya gelmezse olmuyor ki. Sen buraya gel o zaman abi. Sen de buraya geç. Biraz Bilgecan dede olalım. Arkadaşlar şey biliyor musunuz? Yani herkes biliyordur Keloğlan'ı ama ben yine de sormak istedim. Keloğlan. Alsana. O, o günü herkes hatırlıyor mu? Alsana. Ve arkadaşlar bitirdim konuşurken ayrıca. Birinci ayımızı serbest bırakıyoruz. Adı Alex'miş. Üzgünüm. Ayı dedim sana ama. Alex'ciğim. Alex. Alex midir? Alex midir artık? Arkadaşlar bu paraları önceki bölümde de söylediğim gibi toplayın. Yani hiç bırakmamanız güzel olabilir. Çünkü bırakırsanız e, üçüncü, sekizinci ay, ayımızı kurtaramayız. Arkadaşlarım. Yani oyunu daha yeni yükleyenler var. Daha yeni yeni alışanlar var. Bu yüzden ben bu videoyu çekmek istedim. Yani aslında çekmem. Yani yeni başlayanlar ol- olduğu için ben onun, yani yeni başlayanlar için çekiyorum bu videoyu. Buraya gelmişken ikinci ayımı göstereyim size. Ayımı diyorum da ayıcığımızı. Burada bir tane daha ayımız var. Büyük, burnu biraz büyük bunun da aslında. Heh. Bunun adı, adını bilmiyorum ama Rodolphe diyor. Biraz saçma bir admış aslında. Bak ee, duyulana göre. Ya bu diş reklamından bıktım arkadaşlar. Diş diş tamam diş. Diş sağlık tamam. Şimdi arkadaşlar e, ikinci, üçüncü ayımız da burada bulunuyor. Bu üçüncü ayımızı Yere değmeden almamız lazım. Çünkü yere değince size göstereyim ben. Şöyle şey bir, bir canavar çıkıyor. Gör, görmüş olduğunuz gibi az önce. Böyle bir canavar çıkıyor karşınıza. Bundan hiç korkmayın. Zaten çok geç geliyor. Zıplaya zıplaya geliyor ancak. Korkmayın yani. Çok korkulacak bir şey. Yani öyle yere değmemeye çalışmanıza da gerek yok. Yani yere değmeyerek ayıyı kurtarmaya çalışmanıza gerek yok. Yere değin ama çok fazla değmeyin. Görüyordunuz yani az önce yem olmuştuk. Ben şurada bir tane. Bak, bakın bu şekilde öldürüyorlar. Yani canınız birse buraya girmek bence çok büyük bir sıkıntı. Arkadaşlar üçüncü ayıyı kurtardıktan sonra burası açılmış olmalı. Burayı açtıktan sonra burada bir koca ayak olacak. Bu koca ayağa dikkat edin. Bu koca ayak çok güçlü arkadaşlarım. İşte yetti. Şimdilik saldırımdan kaça, ka, kaçınalım. Saldırmadan önce bitkin düşmesini bekleyin demiş. Kim demiş acaba? Hangisi demişti? Ay bu mu? Yani koca ayağımız mı yoksa çikin bendim mi? Arkamızdaki şu çikin mi? Ben ona artık çikin diyeceğim. Çikin. Her şeyde bir takma at buluyorum. Buna da ayak diyeceğim. Ayak diyeceğim. Koca ayak. A ayak diyeceğim. Koca ayı ya da. Ha bir ayı, biz ayıyız. Bir dakika. Arkadaşlarım bu toplardan kaçın mutlaka, benim gibi durmayın. Ben dur. Aa, aa, ölüyorum. İlk defa öldüğümü gördüm de. Pardon. Arkadaşlar böyle bu şekilde kaçın. Üçüncü ayıyı kurtarmıştık. <laughs> Ben burası açılmış. Bu şekilde arkadaşlar. Ups. Heh, bu şekilde koca ayağımızı yeneceğiz.